Buraya bir tane ev yapalım.
Hı hı.
Bir şekilde böyle artık müzisyendir, painter'dır, böyle evde bulunabilecek bir şey veya başka bir iştir. Oradan para toplasınlar, sonra kendi barlarını açmaya çalışsınlar. Nasıl?
Anladım. Anladım. İnternette porno yapamıyoruz yani.
Yok, yapamıyoruz.
Hadi ya. Ev stüdyomuz olsa. Live cam. Hazır iki kişiyiz. Donation'lar falan. Twitch'te şey oynayalım. Oyun oynayalım.
Olabilir. Şuraya alıyorum. Beach Way.
Al.
Beach by Way. Boş arsa aldım ki yine ev yapabileyim. <laughs> İki tane yatak odası lazım. Kaç? 20 binimiz var. Şunlardan yapsak. Birini buraya. Ben kendime yeşil aldım. Gri mi istiyorsun, pembe mi istiyorsun?
Gri olsun.
Zaten mavili bir şeymiş o da. Tamam. Sonra şuraya şöyle bir duvar çekiyoruz koridor olduğu için. Ve koridorda şöyle yapıyoruz. Burası aynı zamanda bizim salonumuz olabilir.
Barı buraya açmayacak mıyız? Onu yapabiliyor muyuz bu arada? Kendi barını açmayı. Yoksa expansion mı lazım? EA'in yaptığı her şey gibi.
Muhtemelen expansion gerekir. Kapı niye açık? İlk defa açık kapı görüyorum.
<laughs> İşte gelen geçen girsin içeri diye.
Ha, çünkü şey.
İçeriği biraz dolduralım paramız yettiği kadar. Çok boş oldu.
Hı hı.
Odama dev oyuncak ayısı istiyorum.
Dev oyuncak ayısı mı?
Aynen. Yok.
Ejderha olur mu? Geeky silah.
Onu beğenmedim. Ejderhayı beğenmedim. O ne oğlum, ne alaka?
At. Şöyle bir şey yapabilirim.
Oha. Daha çok creepy oldu.
Biliyorsun. Sen bilirsin.
<laughs> Tamam boş ver, vazgeçtim. O ne abi öyle. Şu robotu istiyorum. Robotu istiyorum. Heh,
Büyüteyim mi?
biraz büyüdü. O kadar değil. Çok büyüdü. Hayır. Spatulaları niye koydun? Bir işe yarıyorlar mı?
Hayır. Ortaya da halı koyalım. Twister oynarız halıda. Yok mu Twister halısı? Yalnız plazmaya yetecek paramız var ha. Da yerimiz yok.
Plazma ama diğerimiz yok. Normal tüplü koy şeyin üstüne işte.
Plazma koydurabiliriz.
Yok abi ya, boş ver, direkt tüplüyü koy ya. Oyun daha iyi olur orada.
İyi de bana kesecek yer lazım.
Tamam. Boş ver ya, tamam. Müzik dinleriz abi, ne yapalım.
Aynen, aynen. Dans ederiz falan böyle. Gaza geliriz arada. Who run the world girls? Güzel, her şey güzel.
<laughs> Güzel. Her şey güzel.
Everything is nice.
Tamam.
Çatımız yok. Çatı yapmaya gerek var mı?
Aa, yok hayır. Zaten şey başını yapamadın ya.
Oradan geçebilecekler mi acaba? Sen bir gel Berkay. Go here.
<laughs> Bakalım çöpten geçebiliyor. Geçebiliyor, güzel.
Geçebilir. Şimdi o cereal'ı at.
Cereal ne abi? Aynen. Ahçı olacağız dedim. Direkt cereal attı. Hoş gerçi seviyorsun.
Serve breakfast scrambled eggs.
Yavrum kendi işlerinizi yapmayın o kadar.
Niye ben şey yapıyorum? Aynen. <laughs> Sen bulaşık yıkıyorsun, ben yemek yapıyorum. Ve kahvaltıda mac and cheese.
Heh.
Abi çok gerçekçi olmuş ya.
Practice making. Sen de içecek bir şeyler yap bize.
Değil mi sabah sabah? Niye pijamalarımızla peki?
Tiplere bak. Sabah çünkü yeni uyandık. <laughs> Çok memnun oldu kendinden.
<laughs>
Ev güzel oldu da keşke tavanı da olsaydı.
Tavanımız yok değil mi? Evet. Paramız yetecek mi çatıya?
Yeter, çok pahalı değil ya. Heh. Tamam ya. Ne içecek yaptı bu arada?
Bilmiyorum. 2 saattir bir şey lama içeceği. Lama CD yapmışım.
Lama CD mi?
Ha.
Peki bu oyunun böyle niye lama fetişi var?
Hiçbir fikrim yok abi.
Sen aç mısın? Sen de açsın ye.
<laughs> Makarna mı yaptın?
Ben hazırladım.
Bir kere makarna yapışını hatırlıyorum.
Çok geliştirdim oğlum kendimi. Öyle deme.
Ben anlamadım abi.
Artık duvara yapışmıyor yani.
<laughs> Duvara yapışıyordu yani. Ne güzel lan. Bak sabah müziğimizi açtık falan. Oh çal bir şeyler.
Ha.
Senin yemek yaptığın sürede bir tane içki hazırlayamadım.
Practice yapıyor çünkü.
Ha.
Yapıyor yapıyor içiyor sonra.
Dur bakayım bu olmuş mu deyip dikiyor işte. <laughs> Olmamış ya, bir tane daha yapayım deyip ondan sonra.
İşin kötüsü sarhoş olamıyorsun herhalde.
Ciddi misin?
Evet.
Ne anlamı var? Hasta olabiliyorumdur belki. Hani kusuyor falan.
Olabilir. Ne çişi geldi ama bak.
Evet, ayakta işeyecekler şimdi. <laughs>
Şu ev nasıl? Aa ne güzel bir evmiş bu ya böyle. Kim yaptı acaba?
Bilmiyorum, bence çok kötü ya. Simetrik değil falan bir şeyler.
Aa, çok artistik oğlum baksana şuna.
Yok ya, bence hiç güzel olmuş. Kim yaşıyor ki içinde? Kim yaşar ki onun için?
Yani şu anda kimse yaşamıyor ama. Şeyi çözmemiz lazım ama. Buraya bar
Nasıl sosyalleşeceğimizi mi? Onu çözemedik abi. Gerçek hayatta da beceremedik ki onu.
<laughs> Buraya bar açabilecek miyiz acaba diyecektim de çok daha ağır bir konuya değindi Yiğitcan.
O yüzden
Hayır kendi aramızda niye kadın sesi yapıyoruz onu merak <laughs> ediyorum.
<laughs> ben anlamadım. Herhalde şey karakterden çıkmamak için.
Telefona bak Allah'ım ya tuğla gibi.
O ne abi?
Sen de dishwasher olarak başlayıp mixologist'e dönebiliyorsun.
Ha, o zaman tamam, ver dishwasher'ı.
Hadi bakalım.
<laughs> Birlikte bulaşık yıkayacağız. Yapacak bir şey yok.
Aynen.